Merhaba sevgili saygıdeğer ziyaretçimiz. Ee, bu sayfamızda görüntülemekte olduğunuz bu ürünümüzü sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bu ürünümüz S otuz e, modelimiz. Kulak içi Bluetooth kulaklık modelimiz. Kablosuz ve hızlı e, şarj edebiliyoruz bunu. Kablosuz bir şekilde hızlı bir şekilde şarj edebiliriz. Ayrıca konum bulma, yani kulaklığınız nerede? E, kulaklığınızı mesela bir yerde unuttunuz. Eğer Bluetooth açıksa onu rahatlıkla bulabilirsiniz. Konum bulma özelliği de vardır. Bluetooth beş nokta üç versiyonu ve zaten dediğimiz gibi hızlı şarj ve ayrıca aktif gürültü önleme özelliği sayesinde konuşmalarınızda, özellikle telefon konuşmalarınızda e, gürültü önlemeyi aktifleştirerek karşı tarafa gürültü gitmesini, arka plandaki gürültülerin e, gitmesini engelleyebilirsiniz. Silikonlu bir e, zaten kulaklığımız gördüğünüz gibi. Dolayısıyla hani kulak içine gayet iyi bir şekilde yerleşmektedir ve kulağı rahatsız etmemektedir. Şimdi bu ürünü açıp sizlerle beraber e, inceleyelim. Evet, ürünümüzü sipariş etmeniz durumunda e, size gelecek kutu bu şekildedir. Kutunun içeriği. Evet, bir tane görüyorsunuz taşıma ipi. Sonra e, kulaklığımızın kılıfı, siyah bir kılıf. Yani bunu e, bunun içine koyarak e, muhafaza edebilirsiniz. Ayrıca evet, şunu da çıkaralım. Evet, bunu da çıkarmış bulunduk. E, buradan açmamız gerekiyor. Hemen açalım. Evet, şu şekilde açarak size göstereyim. Evet, öncelikle tabii ki kulaklıkları bir çıkaralım ve size gösterelim. Evet, gayet şık bir e, tasarımı bulunmakta. Bu şekilde görüyorsunuz ve evet, e, burada tabii ki dokunmatik şeylerini de görüyorsunuz. Burası dokunmatik. Silikon uçlu, e, kulağınıza gayet iyi bir şekilde yerleşen bir e, kulaklığımız. Kutusu da bu şekilde. Şöyle gösteriyorum. Type-C, evet, kabloyla şarj etmeniz mümkün. Ayrıca bunu kablosuz e, şarj olarak da şarj etmeniz mümkün. Dediğimiz gibi kablosuz şarj özelliği de vardır. Kablosuz bir şekilde bunu şarj edebilirsiniz. Evet, şu şekilde tekrar yerleştiriyorum. Kutunun altında da şu şekilde bir tane kablo da size gelecektir. Şarj kablosu olarak tabii ki bu ürünümüzü şarj edebilmeniz için. Evet, e, dolayısıyla dolu dolu bir e, kutu aslında e, sizlere geliyor bu ürünümüzle birlikte. Taşıma ipi, e, kılıfı ve gördüğünüz gibi şık bir e, kapla beraber, kulaklık kabıyla beraber sizlere gelmekte.